Bir daha sakın bana bunu yaşatma, tamam mı? Senin iyi olup olmadığını bilmeyince çılgına dönüyorum.
Özür dilerim. Ama inanılmaz bir çıkmaza girmiştim. Türkan bu hikayenin en masumu. Bunu sen de biliyorsun. Bırakıp gidemedim işte.
Biliyorum, anlıyorum da. Ama bu hikayenin en masumu Türkan değil. Bu hikayenin en masumu burada.
Yani.
Baba oluyorsun.